Değerli izleyiciler, Edirne'de müziğe yetenekli öğrenciler için müzik akademisi kuruldu. 135 kabiliyetli öğrenci ses ve enstrüman eğitimleri almaya başladı. Akademi hem velilerin hem öğrencilerin beğenisini kazandı.
Solfej eğitimiyle müzik okumayı, gelişen ritim duygusuyla da enstrüman çalmayı öğreniyorlar. Geleceğin müzisyenleri Edirne'de kurulan Müzik Akademisi'nde yetişiyor.
Edirne genelinde tarama yapıldı. Müziğe yatkın ve yeteneği olan öğrenciler belirlendi. Müzik Akademisi'nde eğitim almaya başladılar. Akademiye gelen öğrenciler evlerinden servisle alınıyor. Daha sonra servisle evlerine geri bırakılıyor.
Akademiyi kuran Edirne Valiliği, öğrencilerin sanatsal yönlerini geliştirmeye odaklandı. Müziğe yetenekli 135 öğrenci seçildi.
Okul dışında çocuklarımızın bir enstrüman öğrenmelerini, bir spor branşıyla uğraşmalarını hedefliyoruz. Zamanlarını değerlendirsinler ve hem kendi gelişimleri adına hem de güzel kabiliyetler kazanarak buradan ayrılmalarını istiyoruz.
Öğrenciler deneyimli eğitimcilerden ders alıp kendilerini geleceğe hazırlıyor.
Ben burada keman öğreniyorum. Gelecekteki hayalim buydu. Müzik öğretmeni olmak istiyorum.
Buraya gelmeden önce farklı bir meslek düşünüyordum. Burayı çok sevdiğim için müzik öğretmeni olmaya karar verdim.